Nasılsınız Mehmet Bey? Teşekkür ederim. Biz de iyiyiz. İzlediniz demek. Tahmin etmiştim zaten. O zaman ben hızlıca konuya gireyim. Yani sizi niye rahatsız ettiğimle ilgili. Bu zor zamanlarımızda dostlarımızın e, bizim yanımızda olup olmadıklarını öğrenmek için aramıştım sizi. E, kırk yıllık aile şirketimizin, rahmetli eşimin ve oğlumun bütün emeklerinin boşa gitmemesi için bu görüşmeyi yapıyorum sizinle. Hı hı. Evet. Demek ki düşmek için uygun zaman değilmiş. Demek ki eski dostlarımızın hiçbiri bizi bu zor durumdan kurtaracak durumda değillermiş. Ah yok yok, sitem etmiyorum tabii ki. Biz o aşamaları çoktan geçtik. Teşekkür ediyorum ilginize, beni dinlediğiniz için. Hatice, bunların hepsini at çöpe.
Üzmeyin efendim ne olur kendinizi. İnsanlar böyle.
Bu yaşıma kadar ilk defa bir şey istedim. Yani dost bildiklerimden. Ama değillermiş. Bu da bana ders olsun.